Bıraktım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bilgisayarınız eğer donma yapıyorsa, oyun oynarken donma sorunları yaşıyorsanız onlar çözmeniz için size bazı yollar göstereceğim.
Yakalayalım. Nikah şahidin olacağım oğlum. Bak ya nasıl mutlu oldu ya. Nasıl mutlu olayım amirim ya?
Evet arkadaşlar, başlayalım. İlk önce bilgisayarıma girelim.
Kaldır kaldır. Ahmet gösterme.
Arkadaşlar önce C diskinin üstüne tuşlayıp özellikler kısmına giriyoruz.
Her yeri arayın.
Diski temizliyoruz arkadaşlar.
O Sokrat'ı ve el yazmasını istiyorum. Hadi. Ay çabuk çabuk.
Temizleniyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geliyoruz. Benim yazdığım şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra önünüze böyle bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Tıklıyoruz. Arkadaşlar burada sizde daha fazla böyle uygulamalar olacak arkadaşlar. Bunların hepsini seçiyoruz arkadaşlar. Sağ tuşa tuşlayıp sil butonuna tuşluyoruz. Bunların hepsi gereksiz eşyalar arkadaşlar. Siliniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurası bittiğine göre çıkabiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha bu taramasını yapıyor. Ben size birkaç sistemi daha göstereceğim. Birkaç şey daha yani. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gereksiz eşyaların hepsini silelim.
Şimdi ben video yapmadan önce bunu yapmıştım. Sizlerle paylaşmak da istedim. Evet arkadaşlar, C diskindeki her şeyi seçtik ve silme butonuna tuşladık. Evet arkadaşlar, şimdi D diskine geçiyoruz. Benim D diskim boş ama yine de size göstereceğim. Aynı şekilde arkadaşlar. Şunu böyle arkadaşlar siliyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu iyi görün. Bilgisayarın kısmına giriyoruz. Bunu bilenler vardır işinizde ama. Program kaldır ve değiştire tıklıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, disklerimiz yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurası temizlendi. Evet arkadaşlar, bu daha temizlenmedi. Şimdi arkadaşlar giriyoruz şuraya. D diskine sağ tuşa tıklıyoruz. Özellikler diyoruz arkadaşlar. Nerede? Şuraya tıklıyoruz, araçlar kısmına arkadaşlar. Şimdi birleştire tıklıyoruz arkadaşlar. Disklerimizi birleştiriyor. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Bir hata oluştu arkadaşlar. Diski birleştiriyoruz arkadaşlar. Birleşiyor arkadaşlar. İşlemi durdur diyor ama tıklamayın ona arkadaşlar. Arkadaşlar bunları bekleyelim. Kasma yapabilir sonra bilgisayarımız.
Arkadaşlar gereksiz şeyleri kapatalım lütfen. Evet arkadaşlar, disk temizliğe tıkladığımızda şöyle bir sayfa geliyor. Silmek istediğiniz sayfaları seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben hepsini seçtim arkadaşlar. Hepsini sileceğim. Arkadaşlar tamam kısmına tıklıyoruz. Dosyaları siliyoruz. Arkadaşlar şu gereksiz sayfaları kapatabiliriz. Daha C diski temizleniyor. Arkadaşlar şurayı göstereyim. Az önce göstermedim. Arkadaşlar şurada gereksiz eşyalarınızı silebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ben Bandicam bu yani program bilgisayarda video çekmem için bana yardımcı oluyor. Şunu sileyim ben. Değiştire tıklıyoruz arkadaşlar. Burada kaldır ve değiştir olabilir. Sizde değiştir olabilir. Sadece kaldır da olabilir arkadaşlar. Ben değiştire tıklıyorum arkadaşlar. İleri kısmına tıklıyorum. Kaldırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu gidecektir yani, ben de siliniyor daha. Gördüğünüz gibi şuradan siliniyor. Arkadaşlar şunlar bittikten sonra işlemimiz tamamlanıyor.
Ve bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda bilgisayarınızda sorun kalmayacaktır. Hala böyle sorunlar yaşıyorsanız yani ben öteki videomda çeker yayınlarım. Daha iyi şeyler yani şey yapmaya çalışacağım. Daha iyi videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bay bay.